Uçurumun kenarındayım hazır. Bir Dilber Kalesi'nin burcunda. Vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avcunda. Derin yağar adımı çağırır. Kaldım parmaklarımın uçunda. Uçurumun kenarındayım hazır. Divan hazır. Ferman hazır. Kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir ret, bir davet. Gülce uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maras değil. Gülçe semavi bir afet. Müzik uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir beyaz sihir. Canıma bedel bir has. Nar ve nurdan bir zehir. Gülce arafta infaz. Bir tek bakışıyla suyum ısınır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, el Hakir, bin taksir, cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, Dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden, Korku nedir bilmeyen ben, Tirtir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan, Nutkum tutuluyor, saniyeler gözlerinde birer can her saniyede bir can veriyorum